Bayramoviç kanalından selamlar. Bugün sizlere PES 2022 Mobile'de Galatasaray'ın yeni transferleriyle, yeni kadrosuyla, yeni sezon formalarıyla online maçı yapacağız. Kanalımı severseniz tabii ki de kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Geçelim şimdi. Arkadaşlar kanalıma tekrar hoş geldiniz. Halis Seferovic'in pasıyla maçı başlayacağız. Attı golü Verey'e. Abdülkadir Bardakçı. Gönderdi o da Dubios'a. Dubios. Gönderdi Yunus'a. Yunus. Mertens. Halis Seferovic. Kerem. Kerem. Oliveira. Alamadık. Di Maria. Di Maria ile hızlı geliyorlar. El Kalant'a attı. Abdülkadir Bardakçı. Ne yapabilecek? Abdülkadir alırsın. Çok iyi aldı. Gönderecek ileriye. İndir. İndiremedik. Delaney. Top Delaney'den Di Maria'ya attı. Sergio Oliveira. Attı Kerem'in önüne, geçer mi? Geçmedi. Dani Alves. Dani Alves'te top. Patrick aldı. Ben Yedder'e geçmedi top. Patrick yine aldı. Hatasını telafi etti. Dubios. Dubios. Torreira. Yunus. Yunus'u geçti. Pası ver. Ah be Yunus. Yunus alamadı önüne. Delaney. Victor Nelsson. Dubios. Dubios ileriye gönderecek. Halis Seferovic alabilir mi? Alamaz. Ah be. Vaz. Abdülkadir aldı. Orsay geldi, aldı topu. Açık Sergio Oliveira'nın alabilir mi? Alamadı be. Dani Alves'e attı Sergio Ramos. Torreira. Mertens. Mertens topu kaybetti. Thiago Silva. Thiago Silva gidiyor. Victor Nelsson araya girdi. Di Maria. Vaz gidiyor. Torreira kapatabilir mi? Torreira çok iyi kapattı. Mutlak golü engelledi. El Şarabi de top. El Şarabi gönderiyor dışarıya. Halis Seferovic indirebilir mi? Yunus'a geçti Yunus. Yunus. Yunus da top. Yunus çekti. Yunus verecek pasını Halis Seferovic'e. Kerem. Kerem vuruyor. Ah be. Çok etkisiz şut Kerem'den. Aldı. Çok iyiydi, pasını verdi. Sergio Oliveira. Torreira ver pasını. Mertens. Mertens at bakalım. Ah be. Hadi karışsın orası, karışmadı. Ramos gönderiyor ileri. Ben Yedder. Ben Yedder. Hayır. Ay, neler oluyor?
Top karıştı orada. Çok büyük hata yaptık. Büyük hatayla gol yedik. Halis Seferovic verecek pasını. Oliveira. Halis Seferovic. Geçmedi. Vas. Vas aldı topu, çıkıyor Vas'la. Rakip geliyor. Haaland'ın önüne. Dubios Haaland. Muslera. Kurtardı. Delaney. Torreira aldı. Torreira ver pasını. Yunus. İlk yarıya rakip başlıyor. Ben Yedder. El Kalanta. Kerem. Oliveira. Halis Seferovic. Halis Seferovic gönderecek Mertens'in önüne. Mertens. Mertens alabilir mi? Cık. Ne yaptınız orada ya? El Şarabi. El Şarabi. Dubios yetişebilir misin? Yetişemedi. Taç atışı rakip kullanacak. Kullandı taç atışını. Thiago Silva'ya attı. Torreira aldı. Torreira gönderecek ileriye Kerem'in önüne. Daniel Alves kapattı yine. Di Maria atışı El Şarabi'nin önüne. Vas. Top Vas'ta. Vas attı. Ben Yedder'in önüne. Ben Yedder vuruyor. Hayır. Oliveira alırsın. Aldık. Yunus attı. Yunus attı Kerem'e. Kerem gidiyor. Kerem. Top Kerem'de. Kerem. Attı Ali Seferovic'in. Ali Seferovic vurdu. Vuramadı ya. Rakibi değdi. Bizim kullanıyoruz Oliveira'yla. Açtık. Kerem'e geldi. Kerem vuramadı. Elşar abi. Elşar abi attı Ben Yedder'in önüne. Dubios. Dubios verdi pasını arkaya Kerem. Mertens. Yunus. Yunus vuracak. Vuramadı be. Hadi Abdülkadir Bardakçı. Victor Nelsson. Hayır. Ben Yedder'in önü çok kötü geçti top. Hayır, atamazsın, atamazsın. Muslera. Fernando Muslera kurtardı. Rakip korner kullanacak. Di Maria. Di Maria açtı ortasını. Kerem indirdi. Dubios. Dubios attı ileriye. Mertens'in önüne. Mertens geçmedi. Di Maria. Di Maria. Erşar abi çok güzel pas. Erşar abi hayır. Vurdurmayın. Muslera. Yine Muslera. Sergio Oliveira. Adelene kaptırdı, olamaz. Vurdu. Muslera gönderiyor ileriye. Seferovic indirebilirsin. Hadi koçum benim. İndirdi Yunus. Yunus. Attı Dubios'un önüne. Dubios. Dubios gidiyor. Dubios ilerledi. Dubios. Aşağı ortaya. Halis Seferovic. Kerem vur artık. Kerem. Gol. Kerem Aktürkoğlu. Gol attı.
Deya üzgün. İşte Dubois açtı ortasını, sekti, Kerem'in önüne düştü. Kerem vurdu ve gol attı. 75. dakikada Kerem attı El Kalant. Delaney. Rakip bence ağlayacak bundan sonra. Halis Seferovic. Halis Seferovic. Gönderdi Kerem'in önüne. Kerem. Kerem içeri kat edecek. Kerem. Hadi geç be. Ver pası Torreira. Hayır Mertens. Gol attı. Dries Mertens. Çok iyi. Öne geçtik. Mertens. Gol attı Mertens. Ve 2-1 öndeyiz. Vaz. Vaz. Rakip korktu. Çok çok kötü paslar vermeye başladı. Mertens. Attı Torreira'nın önüne. Torreira. Torreira geçti. Torreira verecek pasını veremedi ya. Arkadaşlar şu an kasıyor, özür dilerim. Elkalant. Elkalant Ben Yedder geçtiğini. Son anda Muslera. Muslera at ileri. Yes be. Rakip taç atışı kullanacak. Hadi. Çok iyi defans yapalım. Golü yemeyelim. Taş bizim. Dubois. Attı Yunus'un önüne. Yunus. Ah be, kaybettik. Dubois aldı yine. Dubois. Gönderecek. Kerem. Ah be Di Maria. Kerem çok kötü kaybettin, olamaz. Vaz. Attı El Kalant'ın önüne. El Kalant. Dışarıya. Rakip çok iyi geldi. El Kalant dışarıyı böyle atıyor arkadaş. Gomis'le Emre Kılınç'ı oyuna aldım arkadaşlar. Fernando Muslera ileri gönderiyor. Gomis. Gomis indiremedi. Sergio Oliveira. Sergio Oliveira atamadı. Vaz aldı topu bizden. Ve maç bitti. Maçı kazandık. Galatasaray'ın yeni kadrosuyla maçı kazandık. Fernando Muslera işte. Arkadaşlarıyla böyle tokalaşıyor. Ve bugün gençler Galatasaray'ın kadrosuyla online maç yaptık. Online maçta 1-0 öndeydik. İkinci yarının sonuna doğru 2-1 öne geçtik. Kerem Aktürkoğlu ve Dries Mertens gollerimizi attı. Kanalımı severseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.